İsrail bir yıl aşkın süredir Gazze'de soykırım uygulamaya devam ediyor. Netanyahu şimdi de Lübnan'ı adım adım işgal etme gayreti içerisinde. Birleşmiş Milletler Barış Gücü'ne saldırıyor, insani yardım çalışmalarını hedef alıyor. Bu bölgenin insanları 1948'den beri öldürülen İsrail şimdi yabancıları hedef alıyor. Değerli basın mensupları, bugün İsrail uluslararası barış ve güvenliğe yönelik başlıca tehdit haline gelmiştir. Ancak İsrail bu suçu tek başına işlememekte. İsrail'in elinden tutan, ona silah veren ülkeler var. İsrail'e siyasi destek sağlayanlar var. Bu bölgenin insanları soykırımcı Netanyahu'yu unutmayacak. Bu bölgenin insanları Netanyahu'nun en yakın dostlarını da unutmayacak. İsrail'e soykırım yapması için verilen destek hep hatıralarda, akıllarda kalacak. Son bir yılda yaşananlar, Orta Doğu ülkelerinin daha bağımsız bir dış siyaset izlemelerini mümkün kılacak. Netanyahu'nun yol arkadaşları bu bölgedeki etkilerinin giderek azaldığını inşallah görecekler. Değerli basın mensupları, bizler Gazze'de ateşkesin sağlanmaması halinde çatışmanın başka ülkelere de yayılabileceği uyarısında bulunmuştuk. Lübnan'da son günlerde yaşanan gelişmeler maalesef öngörülerimizi haklı çıkardı. İsrail'in giderek artan saldırıları bölgedeki durumun tamamen kontrolden çıkmasına neden olabilir. Gerilimin düşürülmesinin yegane yolu Gazze'de bir an evvel kalıcı ateşkesin sağlanmasıdır. <clears throat> Uluslararası toplum olarak silahların bir an önce susması, Gazze'nin yeniden inşası ve adil ve kalıcı bir barışın tesisi için çalışmalıyız. İsrail'in iki devletli çözümü ve dolayısıyla Filistin devletini engellemeyi amaçladığı açıktır. Ancak bizler Filistinli kardeşlerimizin topraklarının çalınması karşısında sessiz kalamayız. Filistin devletini zihinlerinden bile silmek isteyenler karşısında sessiz kalamayız. İsrail'in Filistinlerin geleceği konusunda bir söz hakkı yoktur. Hiçbir zamanda olmayacaktır. Filistinliler kendi ana vatanlarında kendi devletlerinin çatısı altında yaşama hakkına sahiptirler. Bu devlet tüm yetki ve imkanlarıyla gerçek bir devlet olacaktır. Biz Ürdün'le beraber iki devletli çözüm için çalışmaya var gücümüzle devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, hatırlayacağınız üzere Uluslararası Adalet Divanı'nda Güney Afrika Cumhuriyeti tarafından İsrail aleyhine açılan davaya Türkiye olarak biz de müdahil olmuştuk. Bu sürecin takipçisiyiz. Ürdün de bu davada Güney Afrika Cumhuriyeti'ni desteklediğini açıklamıştı. Soykırım suçu işleyenlerin uluslararası hukuk önünde hesap vermesi için Gazze Temas Grubu olarak sonuna kadar mücadele edeceğiz. Kudüs'teki gelişmeleri de yakından takip ediyoruz. Mescid-i Aksa bütün Müslümanların ortak kırmızı çizgisidir. İslam dünyası olarak Kudüs'teki kutsal mekanlarımızın tarih statükosunu ihlale yönelik eylemler ve provokasyonlar karşısında sessiz kalamayız. Türkiye, Haşimi Hanedanlığı'nın Kudüs'teki kutsal mekanlara himaye rolünü desteklemektedir. Biz, İsrail-Filistin ihtilafında olduğu gibi kutsal mekanların statüsünün muhafazası konusunda da Ürdün'le fikir birliği içerisindeyiz. Değerli arkadaşlar, bölgeye dair konuların bölge ülkelerince sahiplenilmesi gerektiğini mümkün olan her fırsatta söylüyoruz. Nasıl ki Filistin meselesinde Ürdün ve diğer Orta Doğu ülkeleriyle temas içindeysek, Güney Kafkasya Bölgesel İşbirliği Platformu üzerinden bölge ülkeleriyle Kafkasya üzerine istişarelerimizi sürdürüyoruz. Bölgesel sahiplenmenin güçlü bir örneğini teşkil eden ve Güney Kafkasya'da barış, istikrar ve işbirliğini amaçlayan bu platformun 3. toplantısını 18 Ekim'de inşallah ülkemizde, İstanbul'da bizim ev sahipliğimizde yapacağız. Söz konusu toplantıya bizimle beraber Azerbaycan, Ermenistan, İran ve Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanları da katılacak.
Türkiye geçtiğimiz hafta Lübnan'dan tahliye gerçekleştirdi. Tahliye süreciyle ilgili detayları bizimle paylaşabilir misiniz? Ayrıca önümüzdeki dönem için yeni tahliye planlaması var mı? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, İsrail savaşı Gazze'den Lübnan'a kaydırdığı ilk andan itibaren, hatta onun öncesinde de bizim ihtimalat planları çerçevesinde vatandaşlarımızın tahliyesine yönelik yaptığımız çalışmalar hep devam ediyordu. Saldırılar başlayınca daha önce hazırladığımız ihtimalat planları ve senaryolara uygun olarak burada Dışişleri Koordinasyon ve Destek Merkezi, Konsolosluk Çağrı Merkezi ve Beyrut'taki Büyükelçiliğimiz eş zamanlı olarak çalışmaya başladılar. Burada bir iş bölümü yaptık. Beyrut'taki misyonumuz ve Konsolosluk Çağrı Merkezimiz Lübnan'da bulunan vatandaşlarımızdan tahliye olmak isteyenleri teker teker tespit ederken diğer taraftan da ortaya çıkacak sayının hangi şekilde ve hangi düzende tahliye edilebileceğine ilişkin çalışmaları da ilgili kurumlarımızla yaptık. Başta Milli Savunma Bakanlığımız, Deniz Kuvvetlerimiz olmak üzere AFAD, İçişleri Bakanlığımız ve diğer unsurlarımızla gece gündüz çalıştık. Çok şükür 1000'e yakın vatandaşımızı, 966 vatandaşımızı Lübnan'dan iki askeri gemimizle tahliye etmeyi başardık. Türkiye bunu yapan tek ülke oldu.
Şu ana kadar başvuruda bulunmuş bütün vatandaşlarımızı tahliye ettik. Çok şükür kazasız belasız, çok profesyonel bir şekilde burada Lübnan hükümetine ve Başbakan Sayın Mikati'ye de ayrıca teşekkürlerimizi iletmek, ifade etmek istiyorum. Gerekmesi durumunda tekrar neler yapılabilir? Buna ilişkin çalışmalarımız devam ediyor. Ayrıca şu anda Beyrut Havalimanı açık. Fakat savaş durumundan dolayı birçok havayolu oraya uçmuyor. Dolayısıyla charter planlaması yapılması gerekiyor. Bunun da hazırlıkları bakanlığımız tarafından yapıldı. Uçakla gelmek isteyen olursa onları da alacak bir şu anda sistem üzerinde çalıştık. Diğer taraftan Türkiye'nin dışında diğer ülkeler de bizimle işbirliği içerisinde kendi vatandaşlarını tahliye etmek için uğraşıyorlar. Birçok ülkeye de o konuda destek vermeye devam ediyoruz.
Adeta bir akıncı ruhuyla nice savunma ürününe imza attı.